bin dokuz yüz sekizdeki ikinci meşrutiyet ülkemiz dahilindeki gayrimüslimlere hayli haklar kazandırmış oldu. Bununla alakalı Bediüzzaman'a epey sorular soruyorlar. Sorulardan biri de şu. Şimdi Ermeniler kaymakam ve vali oluyorlar, nasıl olur? Yani önce de olamıyorlardı ama kanun, kanuni düzenlemelerle, ikinci meşrutiyetle kaymakam ve vali olabilecekler. El cevap, saatçi ve makineci ve süpürgeci oldukları gibi. Yani <laughs> olamazlar değil, olabilirler. Nasıl ki saatçilik yapabilirler, makine işleriyle uğraşabilirler, süpürgeci olabilirler, vali ve kaymakam da olabilirler. Zira meşrutiyet hakimiyeti millettir. Meşrutiyet milletin hakim olması. Yani daha evvelinde millete o derece bir hak belki verilmiyordu. Ama meşrutiyette hak ve hürriyetler daha ileri boyuta geldi. Milletin hükmetmesi söz konusu. Hükümet hizmetkardır. Meşrutiyet doğru olursa kaymakam ve vali reis değil, belki ücretli hizmetkardır. Bunun arka planı Seyyidül kavm hadimuhum. Kavmin efendisi onlara hizmet edendir. Ama mesela memuriyet veya amiriyet havalılık manasında da kullanılabiliyor. İşte benim oğlum memur, benim kızım memure. Pek çok kişi bunu böyle gururla söyler. Ve pek çok memur da kendisi için bunu bir gurur vesilesi olarak ben memurum, benim ardımda devlet var. Hatta bazıları baskı unsuru olarak bile bunu kullanabilirler. Halbuki kavmin efendisi onlara hizmet edendir. İşte kaymakam ve vali milletin hizmetkarıdır. Bu zaman zaman şu manada da medar bahsi oluyor. E, garson devlet tabiri. Yani garson hizmet eder ya, devlet e, milletin hizmetindedir. Yoksa devletin başında olmak veya devletin önemli kurumlarının memuriyetini yapmış olmak millete üstten bakmak için veya millete bir baskı uygulamak için değildir. Hatta milletvekili tabiri bile milletin vekili, yani asıl olan millet, meclise gönderdiklerimiz bizim vekilimiz. Bizim adımıza orada işlerimizi takip edecekler. Problemlerimizin çözümüne çalışacaklar. Yani dolayısıyla milletvekili olmak, kendisini seçenlere üstten bakmak için değil, kendisini seçenlere hizmet etmek içindir.
Gayrimüslim reis olamaz fakat hizmetkar olur. İşte meşrutiyet sistemi onları bir hizmetkar olarak görüyor. Dolayısıyla e, o şekilde üst makamlara da gelebilirler, hizmet ederler. Farz ediniz ki memuriyet bir nevi riyaset, bir ağalıktır. Yani memuriyetin böyle bir yönü de var. Doğru mu? Doğru. Yani bir nevi reislik, bir nevi ağalık, öyle olduğunu düşünelim. Gayrimüslimlerden üç bin adamı ağalığımıza, riyasetimize şerik ettiğimiz vakitte millet-i İslamiye'den aktar-ı alemde üç yüz bin adamın riyasetine yol açılıyor. Biri zayi edip bini kazanan zarar etmez. Yani bu da şu anlamda devletler arası ilişkilerde mütekabiliyet esastır. Yani siz kendi içinizdeki azınlıklara hak verdiğinizde sizin e, vatandaşlarınız başka bir ülkede olduklarında onların da benzeri haklara kavuşması beklenir. Mesela Lozan'dan dolayı ülkemizdeki Rum azınlıkların hakları var. Benzeri haklar e, Batı Trakya Türkleri için Yunanistan'da söz konusu. Yani uluslararası ilişkilerde bu var. Ve içimizdeki diyelim gayrimüslimler üç milyon o günün şartlarında. E bunların hepsi memur olacak değil. Binde biri memur olur. üç milyondan binde biri memur olduğunda üç bin adam onlardan memuriyet makamına gelmiş olur. Yani onları diyor bu şekilde ağalığımıza, reisliğimize şerik kıldığımızda e, İslam dünyası üç yüz milyon o günün şartlarında. E bunların pek çoğu yine o günün şartlarında gayrimüslim idareler altında. Ve o zaman onlar da bulundukları ülkelerde üst makamlara gelebilecek. Valilik, kaymakamlık gibi görevlere onlar da gelebilecek. Ve böylece e, üç yüz milyondan binde birini düşündüğümüzde üç yüz bin insanımızın önü açıl-, açılmış olacak. Biri zayi edip bini kazanan zarar etmez. Sual, şeriatın bazı ahkamı mesela valilerin vazifelerine taalluku var. Yani şeriatın bazı hükümleri idarecilerle alakalı. Mesela e, Peygamberimiz dönemi veya ona yakın sonraki dönemlerde valiler aynı zamanda diyelim Cuma'yı da kıldırıyor. Gayrimüslim birisi vali olduğunda Cuma'ya gelmiyor. Nerede kaldı? Cuma'yı kıldırsın. Bu nasıl olacak?
Bununla alakalı e, tabii bir ayrım cihetine gidiyor. El cevap. Bundan sonra biz zarure hilafeti temsil eden Meşihat-ı İslamiye, yani Diyanet Dairesi günümüzdeki şekliyle hem âli hem mukaddes hem ayrı hem nezzare olacaktır. Yani devletin, Osmanlı Devleti'nin bir sadaret yönü var. Başta sadrazam ve sadrazam başbakan konumunda ve ona bağlı bakanlar kurulu var. İşte o zaman vezir deniliyor. O da vezir-i azam olarak veya vezir-i vüzera olarak onların başında. Bir de hilafeti temsil eden meşihat var. Günümüzde bunun karşılığı Diyanet İşleri Başkanlığı. Yani dolayısıyla Diyanet işlerini meşihat takip edecek ve diyelim ki dinle alakalı hususlarda onların verdiği fetvaya göre hareket edilecek. Bununla ilgili bir hatırayı nakletmek isterim. Eski Cumhurbaşkanlarımızdan merhum Turgut Özal Diyarbakır'a gittiğinde orada e, Ulu Cami'de Cumhurbaşkanı olarak veya Başbakan olarak e, işte namazını kılıyor. E, namazını e, kılmazdan önce, e, Cuma namazını kılmazdan önce e, oradaki imam e, Hafız Ali kendisine diyor ki efendim siz devletimizin başındasınız. Cuma'yı sizin kıldırmanız münasip olur. Buyurun diyor. Onu e, imamete, hutbeyi okumaya da davet ediyor. Cumhurbaşkanı diyor ki ben diyor yetkili amir olarak emrediyorum. O görevi sen yapacaksın. Bu şekilde meseleyi hallediyor. Yani dolayısıyla e, vali günümüz şartlarında doğrudan namaz kıldıran vali yok. Olmasına illa lüzum da yok. E, devletin Diyanet İşleri Başkanlığı da var. Tayin ettiği imamlar var. Onlar bu görevi yaparlar. Şimdi hakim şahıs değil efkâr-ı âmme olduğu için, yani hakim başta böyle bir padişah, her şeyi o hükmediyor. Öyle olmadığından efkâr-ı âmme, kamuoyu şu an hükmediyor. Onun nevinden, şahs-ı manevi nevinden bir fetva emini ister. İşte şu hakiki hakimin fetvayı emini mişatta mezahib-i erbaadan, yani dört mezhepten kırk elli ulema-i muhakkik, muhakkik alimler bir meclis-i mebusan-ı ilmiye teşkiliyle, Yani nasıl ki sadaretin, yani başbakanlığın Osmanlı döneminde bakanları var, arka planda meclis var, meclisten kanunlar çıkıyor, sadaret ona göre işlerini yapıyor. Devletin hilafet yönü de var. Osmanlı aynı zamanda hilafeti temsil eden bir devlet. Bunun da meşihat kanadı var. Yani din işleri, diyanet işleri veya diyanet kısaca bu yönü var. Peki burada işler nasıl yürütülmeli? Nasıl ki sadarete bağlı bakanlar, uzmanlar varsa meşihata bağlı bir şekilde de seçkin kırk elli tane alim olmalı. Onlar günümüz şartlarında fetva konularını aralarında halletmeli. Şunu şöyle yapın, bunu böyle edin, bu talimatları vermeli. Şahs-ı manevileri öteki şahs-ı maneviye fetva eminlik edecektir. Yani e, sadarette görev yapanlar fetvayı meşihattan alacaklar. Yani Din İşleri Yüksek Kurulu günümüzdeki karşılığıyla oradan alacaklar ve ona göre işlerini yapacaklar. Hani Kanuni Sultan Süleyman'la alakalı denilir ki bütün aldığı fetvaları toplamış, beni bunlarla gömün demiş. İşte vefat ettiğinde de Şeyhülislam, ey koca sultan diyor, sen bu fetvalarla kendini kurtaracaksın ama acaba biz ne yapacağız? Fetvayı sağlıklı verebildik mi? Bizim hesabımız nasıl olacak diye söylüyor. Yoksa hakim ve müftü bir cinsten olmazsa birbirinin lisanını anlamazlar. Zira şahs-ı vahid şahs-ı maneviyi kandıramaz ve tenvir edemez. Demek ki evet, şeriatın bazı hükümleri, valilere de bakan yönleri elbette var. Ama bunlar ayrıldığında, yani dünyevi işler ve dinle alakalı işler şeklinde ayrıldığında her birinin yetkileri olur ve ona göre işler tanzim edilir.